Waterlife evlerde ve iş yerlerinde içme suyu çözümleri üreten bir su arıtma cihazı. Waterlife çeşitli filtrelerden oluşuyor. 5 aşamalı bir filtre sistemi var Waterlife'ın. Birinci aşamadan itibaren başlayarak 5. aşamaya kadar suyu birinci sınıf sağlıklı içme suyuna çeviren özel bir filtreleme sistemiyle suyu temizleyen bir ürün. Sonuç olarak ürünün son noktasında, yani musluktan bardağımızı uzatıp içtiğimiz, musluğundan içtiğimiz su da birinci sınıf sağlıklı içme suyunu üreten bir su arıtma cihazı. Uzmanlar sağlıklı yaşamamız için günde en az 2 litre su içmemiz gerektiğini söylüyorlar. Günlük yaşamda sık karşılaştığımız yorgunluk, halsizlik, stres, baş ağrısı gibi sonuçların ortaya çıkmasında da az su içmeye dayalı olan sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Mesela günde en az 2 litre su içtiğimiz zaman vücudumuzun içerisindeki sıvı dengesi korunuyor ve kendimizi daha iyi hissediyoruz. Şimdi sağlığımız için, kilo dengemizi korumamız için, vücudun organlarının aktivitelerinin tamamıyla sağlıklı bir şekilde yerine getirebilmesi için günde en az 2 litre su içmemiz gerektiğini söylüyorlar. Peki nasıl bir su içmeliyiz? Günümüz koşullarında içme suyuna, sağlıklı içme suyuna ulaşmak hayli zor. Örneğin en sık kullanılan damacana diye bildiğimiz plastik ambalajlar. Bunların içerisinde bisfenol A diye bilinen kanserojen bir madde var. Yapılan pek çok araştırmada bu plastik ambalajların kanser yaptığı kanıtlanmıştır. İçine konulan sular, doldurulan sular ne kadar doğal olursa olsun ambalajı yapılan testlerde, sonuçlarda o plastik ambalajın kanserojen olduğu kanıtlanmıştır. Dolayısıyla damacana ileride pek çok sağlık sorunu. Damacana suları sağlıksız olmakla beraber aile bütçemizi de olumsuz yönde etkiliyor. Bir aylık içme suyu maliyeti minimum 40 lirayla 80 lira arasında değişiyor. Bu yıllık 500 liraya mal olan bir gider olarak, geri dönüşümü olmayan bir para olarak cebimizden çıkıp gidiyor.
Waterlife, NASA patentli özel filtreleme sistemiyle birinci sınıf sağlıklı içme suyunu hiçbir sağlık riski olmaksızın sunar. Örneğin suyun içerisinde hiçbir kimyasal bulunmaz. Hiçbir mikrobiyolojik kirlilik, bakteri, parazit vesaire bunlar bulunmaz. NSF belgeli özel organik maddeden yapılmış filtreleme sistemiyle hem sağlıklı hem ekonomik hem de tasarruflu bir şekilde içme suyuna ulaşabilirsiniz. Ayrıca Waterlife suda bulunması gereken faydalı mineralleri de bulundurur. Örneğin kalsiyum, magnezyum, sodyum ve potasyum suda bulunması gereken minerallerdir. Özel filtreleri sayesinde hem zengin mineral içerir hem de ideal pH seviyesi sunar. Örneğin 7,5 oranında pH sunarak alkali seviyesinde kaliteli, sağlıklı içme suyu sunar. Yüz binlerce ailenin evinde kullandığı Waterlife aynı zamanda Türkiye'nin en büyük kurumlarına da içme suyu çözümleri sunuyor. Waterlife genelde hastanelerde, okullarda, kafelerde ve çalışma ofislerinde kullanılıyor. 70 ilde 150 yetkili servisiyle birlikte Türkiye'nin her yerinde hizmet vermektedir. Su arıtma cihazlarında dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan biri ise cihazın orijinal olması. Düşük fiyatlara satılan sahte, kaçak, korsan ürünleri de tercih etmememiz gerekiyor. Waterlife oluşturan tüm parçalar uluslararası standartlara göre üretilmiştir.